Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim elmalı rulo pasta. Yapımı çok kolay. Kırılmadan, çatlamadan çok güzel sarılıyor. Siz de püf noktalarına dikkat ederseniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Çok hafif, çok lezzetli oluyor. Buyurun hemen tarifine geçelim. 6-7 tane elmanın kabuklarını soyalım. Ben evde yenmeyen yumuşamış elmaları böyle elmalı rulo pasta ya da elmalı kurabiye yaparak değerlendiriyorum. Kurabiye ve tart tariflerim de var kanalımda. Videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. Üzerine tıklayarak istediğiniz tarifime bakabilirsiniz. Benim elmalar biraz iriceydi. 6 tane yaptım. Eğer elmalarınız küçükse 7-8 tane yapın. Soyduğum elmaları rendeliyorum. Rendelediğimiz elmaları pişireceğiz. Pişince de biraz kendini çekiyor. Elmalı harcın bir fırın tepsisini doldurması gerekiyor. O yüzden bol bol rendeleyin. Rendelediğim elmaları tavaya alıyorum. Üzerine bir su bardağından 2 parmak eksik şeker ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tarçın ekliyorum. Elmaları orta ateşte karıştırarak pişirelim. Elmalar pişerken suyunu salıyor. Suyunu salıp tekrar çekene kadar pişirmeye devam edeceğim. Elmalar suyunu çekti. İnce kıydığım cevizleri ekliyorum. Cevizlerin biraz dışa gelir şekilde olmasını istediğim için ben bıçakla kıydım. Siz rondodan da çekebilirsiniz. 1-2 dakikada cevizlerle çevirdikten sonra ocağı kapatıyorum ve elmalı harcı soğumaya bırakıyorum. Bu arada kek hamurunu hazırlayalım. Karıştırma kabına 3 tane yumurta alıyorum. 1 su bardağı şeker ekliyorum. Mikserin yüksek devrinde yumurtalar köpük köpük olup beyazlaşıncaya kadar çırpacağım. Yumurtayla şekeri iyice çırptım. Oda sıcaklığında 1 çay bardağı süt ekliyorum. 1 su bardağı unu da eleyerek ekliyorum. Tekrar çırpalım.
Bu kek hamurunda ben 1,5 su bardağı un kullanacağım. Yarım su bardağı unu kabartma tozu ve vanilya ile beraber en son ekleyip çok az çırpacağım. Un, kabartma tozu ve vanilyayı tekrar eleyerek ekliyorum. Kekin güzel kabarması için kabartma tozu ekledikten sonra çok fazla karıştırmayın. Ya mikserin en düşük derecesinde çok az karıştırın ya da bir spatula ile aşağıdan yukarıya doğru yavaş yavaş karıştırın. Mikserin en düşük ayarında çok az daha karıştırdım. Biraz ılıyan elmalı harcı yağlı kağıt serdiğim tepsinin üzerine alıyorum. Spatula ile tepsinin her yerine yayalım. Tepsiye yaydığım elmalı harcın üzerine hazırladığım kek hamurunu döküyorum. Yavaş yavaş tepsinin her yerine gelecek şekilde dökerseniz daha güzel yayarsınız. Hamuru da elmalı harcın üzerine güzelce yayalım. Ben fırını 180 dereceye ayarlamıştım. Isınan fırında pişireceğim. Yaydığım hamurun havasını çıkartmak için birkaç kez yere vurduruyorum. Artık fırına verebiliriz. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Fırınınıza göre pişme süresi değişebilir. Yaklaşık 20-25 dakikada pişiyor. Bakın kek hamurum çok güzel kızarmış. Şimdi soğutmadan ters çevirmemiz gerekiyor. Üzerine tekrar yağlı kağıt seriyorum. Ben masanın üzerine ters çevireceğim. Siz de masaya da tezgahın üzerine çevirin. Eğer başka bir tepsiye ters çevirirseniz buharıyla kek hamuru yapışıyor ve kağıttan çıkması zor oluyor. Hızlıca masanın üzerine çeviriyorum. Alttaki kağıt biraz kaydı ama önemli değil. Elmanın üzerindeki kağıdı yavaşça çıkartalım. Kısa kenarı önüme gelecek şekilde çeviriyorum.
Ucundan başlayarak yağlı kağıtla beraber rulo gibi saralım. Ucundaki yağlı kağıdı kaldırıp kağıtla sarmaya devam ediyorum. Bakın kolayca sarılıyor. Buradaki önemli püf noktası soğutmadan sarmak. Gördüğünüz gibi çatlamadan, kırılmadan çok güzel sarıldı. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Rulo pastayı 1-2 saat dinlendirirseniz çok daha güzel kesilir. Şöyle her tarafını tekrar göstereyim. Bakın çatlama, kırılma yok. Biz dayanamadık. Hemen birer dilim yemek istiyoruz. O yüzden sıcak sıcak dilimliyorum. Sıcakken biraz zor dilimleniyor. Dediğim gibi 1-2 saat dinlendirirseniz çok daha güzel dilimlenir. Soğuduktan sonra da nasıl dilimlendiğini göstereceğim. Bugün hava soğuk. Ben kendimize sıcak sıcak salep yapmıştım. Onun yanında elmalı pastadan da yemek istedik. Evimiz mis gibi elma koktu. Eğer bu tarifi denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Çok hafif, çok lezzetli oluyor. Denerseniz de sonucunu yoruma mutlaka yazın ki yapacak olanlar için de fikir olsun. Şöyle bir de doku testi yapalım. Gördüğünüz gibi kek hamuru pamuk gibi çok güzel. Cevizli, tarçınlı, elmalı harçla beraber pastamız çok güzel, çok lezzetli. Bir dilim derken 2-3 dilimi yiyebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Tariflerimi Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Elmalı rulo pastamız soğuduktan sonra ne kadar kolay kesiliyor onu da göstermek istiyorum. Bir gece buzdolabında bekletirseniz daha ince ince dilimleri kırılmadan, çatlamadan çok kolay kesebilirsiniz. Bugünkü tarifim de bu kadar. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.